Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi belediyeye hemen yüz metre mesafedeyiz. Bu alana girdiğinizde sanki bir harabe şehre girmiş gibi oluyorsunuz. Aslında bu alan Karaman sanayisine yıllarca emek vermiş, yüzlerce kalfa usta yetiştirmiş eski sanayimiz. Ama gelişen Karaman'la birlikte eski sanayimizin bu hali işler acısı. Karaman eğer büyüyecekse, kalkınacaksa, gelişecekse, ticaret canlanacaksa, yeni iş merkezlerine, yeni ticaret merkezlerine ihtiyaç varsa mutlaka bu alanda bir kentsel dönüşümün zarureti bütün Karamanlı hemşerilerimiz tarafından dile getiriliyor. Bu bir gerçek. O halde bizim için en önemli projelerden olan Karaman'ın aslında bugüne kadar gerçekleştiremediği kentsel dönüşümde ilk kazmayı inşallah burada vermek suretiyle modern Karaman'ın inşasına buradan başlıyoruz. Burası bir cazibe alanı olacak. Buradaki bütün iş yeri sahipleri de inşallah bu gelişmeden, bu kalkınmadan, bu refahtan payını almış olacaklar.
Türkiye olsun. Hedefi büyüktür büyük milletin. Bu yüzyılın adı Türkiye olsun. Hedefi büyüktür büyük milletin.